Bu şey eşyasını mahvettiler ha. Horizon Focus. Fiyatını indiriyorlar falan ama yok yani, işe yaramıyor. Bütün eşyalarda cooldown var. A P'sini arttıracağına cooldown'unu arttırsalar belki daha çok işe yarar. Alistar mı? Shaco'nun support olma ihtimali var. Ya Shaco ya Pantheon Jungle. Ama rakip komp o kadar iyi ki. Shaco pick'i o kadar sırıtıyor ki Johnny'ye. Harika ya. Başlığı güncellesek mi? West Challenger Elo diyor oğlum. Bu ne böyle? Kaç Challenger var oğlum oyunda? Mor çerçeve bir ben miyim? İki tane Grandmaster var oyunda. Bir de Master var, o da benim yani. Bildiğin Challenger Elo oyun. Avon or...
Yaratıcılık sınır tanımaz. Acıda da, huzurda da.
Hmm. Nubo. Fuck which Nubo.
Keşke tablolarım aynı aklımdaki gibi görünse. Ne varsa fırçam
Yes be, mana flow çalıştırabildim.
çırpınan kalbini özgür bırak ki kırılmasın.
Hmm.
Acısıyla yüzleşemeyen ondan kurtulamaz.
Pantheon var ya oyunda. Gank'ine direkt ölüyorum.
En tehlikeli duygular bastırılmış olanlardır.
Ben çok medim bu adama. Fena klon.
Hayatta bırakmam.
Bir zamanlar benim de renklerim canlıydı.
Bariyeri dönecek ki.
Sürreel çizgileri görebilenler gerçeklikle yüzleşir.
Bayağı zor.
Lerin dışına çık.
Öldüm herhalde ya.
Bunun için
Ultisi gelmiş oğlum. Pantheon altı olmuş ya. sıfır üç bizim jungle. Hiç hoş olmadı buradaki ölüşüm. En azından plate alacağım şimdi.
Senden ilham alacağım.
Güzel.
Sadece terk edilmiştir.
Aa. Wave de çok önde kaldı. Hiç vurmayı denemeyip kaçmayı denesem kaçabiliyor muydum acaba? Neyse flash atıp kill aldım ya. Sonuçta adam flash'ını harcamış oldu.
Zihninizi açık tutan takıntılarınızdır.
Buglandı görüş üzerimde.
Hayat akar gidiyor, biz de onunla sürüyoruz.
Çok iyi be.
Gözünü ayırma.
Bayağı iyi oldu şimdi. Güzel güzel güzel. Challenger Elo'da mor çerçeveli olarak iyi iş çıkartıyoruz şu an. Bir şey diyeyim mi? Pink Ward almak yerine bir tane, ama yo, ikinci Liandry alacağım ki Pink Ward alayım. Shaco fena chase'liyor.
Hepimiz birer çelişkinin varız.
Tezdaşı gitti. Flash'ınızı alırım Challenger'lar o zaman. Ne, ne diyeyim yani.
Rengin belli oldu.
Oo. Güzel. Benim tek başıma aldığım lead'in etrafında oynuyor lan takım. Sanki Senna trolledi birazcık da. Yani mind control yaptı. Nasıl bir Goats'ın chifyu Challenger Elo'da milleti trolletiyorsun. İyi vuruyorum ya. Bayağı iyi vuruyorum Senna'ya.
Adım adım renk renk ilerliyor.
O da iyi vuruyor, o da iyi vuruyor. Aha. Bozdum ki W'sunu.
Come on. Come on. W W basamadım. Let's go, let's go, let's go. Adam double summoner attı. W W'da bassam ölmüyordum ama. Bir atmaya çalıştım hızlı burst demek için hemen öleceğimi düşünüp. Bu sırada bot lane'den first turret aldı Azir. Pan tilt, pan jump vermedik oğlum. Pantheon?
Yaşama tutunan pençe.
You can jump on me bro.
Kimse elinden alamaz.
Beni low key random sandı oğlum adam. Kes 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 kes. Tamam, flash aldık. Güzel güzel güzel. Oo, trollüyor trollüyor trollüyor. G G G G.
Ayrılık sessizce
Trollemiyor. Flash aldık, orada bitecekti olay. Muğlara bak ya.
Keşke tablolarım aynı aklımdaki gibi görünse.
Midwave'i de ittirmemiş oldum bu sayede.
Çırpınan kalbini özgür bırak ki kırılmasın.
Hiçbir işe de yaramadım burada. Hiç yürümesem daha iyiydi herhalde. Emin olamadım ama. Ya yürüyünce bir şeyler değiştireceğim zannettim.
Acısıyla yüzleşemeyen ondan kurtulamaz.
Güzel, oyunda bayağı öndeyiz şu anda. Karşı takım daha challenger. Biz daha az challenger'ız.
En azından uyandırdığım hisleri hatırlayacaklar.
sıfır üçten dört dört beş oldu Talon. Map'imin açık olması bayağı iyi ya. Bu oyun neler yaptığını her türlü öğrenebiliyoruz. Ben refillable almışım bu arada. Senna artık fena outpoke edebiliyor beni Shaco yüzünden. Bu
Geçmişten bir manzara. Korkmayın. En tehlikeli duygu
fight'ların hiçbirine yetişemiyorum ya. Bizim takım her türlü bir kişiyi erken alabilecek şekilde fightlıyor.
Akıntıyı takip et. Taşıdığın hiçbir şeysin. Gördüklerimi gör. Hızla.
Güzel.
Yalnızlık ölümden bile ağır
Pantheon'u yakalayabilmem bayağı iyi orada. Bir de Liandry'm de bitti. C S'imiz düşük ama niye düşük oluyor böyle oyunlarda bilmiyorum.
Sonu gelmez arayışlara bir cevap arar durur. Sürülen çizgileri görebilenler.
Güzel. Kazandık fight. Nasıl kazandık bilmiyorum. Shaco nasıl benim yanıma ulaştı onu da bilmiyorum ya. Ama Shaco'yu, yani Shaco'ya shutdown veriyor olmam okey bence. F F attılar. Challenger oldukları için karşımda fazla şanslarının olmadığının farkında adamlar da. <laughs> Bilen adamın, okumuş adamın hali başka oluyor yani. Bravo hepiniz arkadaşlar. Nasıl eğlendik? Eğleniriz tabii canım. Lobiyi göstereceğim şimdi size. A ile oynadım burada. İki tane onur aldım. Alvaro, support'um ve jungle'ımdan onur aldım. Damage'imiz fena değil. D K sıfır iyi bir oyuncu diye hatırlıyorum. Yayıncı falan. Yani Challenger değilmiş ama sırıtmadı Challenger olmaması. Bir de kim sırıtmadı Challenger olmaması? Bu lobide. Kedi olmayan. altı yüz doksan sekiz. Kedi olmayan bir oyuncu var. O, o, o sırıtmadı. Kedi, kedi değil. Ben bunu YouTube'a attım bile bu arada. West Challenger Elo diye. Adam fanatik Razork'muş oğlum. Razork'u kudurttum lan. <laughs> Fanatik Razork'u kudurttum kanka. Adam jump atamadı bana.